Evet.
Evet. Simba ve Karam dişinin yavruları. Dede asil torunları, Simba yavruları. Tüpçülerin ala torunu oluyor bunlar. Bunlar da beyazlarımız, akbaşlarımız. İki erkek bir dişi. Evet. Bunlar da karalarımız. Üç dişi, bir erkek. Sağdaki en baş soldaki erkeğimiz. Üçü de dişi. Maşallah, sübhanallah, tosun gibi yavrular. Arkadaşlar daha bunlar 10 günlük. Fırtına olacak bunlar. Fırtına.